A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Dostlar, gün geçmiyor ki bu ülkede bir felakete uyanmayalım. İki gün önce Bolu'da, Kartalkaya'da bir otelde en az yetmiş dokuz canımız alınabilir önlemler alınmadığı için denetimsizlik yüzünden hayatını kaybetti. Bugün geçtiğimiz ay evleri yanan ailelerin evlerinin bulunduğu konteynerlerin önündeyiz. Buradan Hatay'dan Bolu'ya ses vermek için bir aradayız. Çünkü acımız bir, çünkü öfkemiz büyük. altı Şubat depremlerinde bizleri enkaz altında günlerce bırakanlar, o gün yardım çığlıklarımızı duymayanlar kimse, Bolu'da o otel odasının camlarından yardım isteyen canlarımızın da sesini duymayan onlardır. altı Şubat depremleri günlerinde bizlerin cenazelerini çöp torbalarına koymak zorunda bırakanlar kimse, Bolu'da cenazelerini teşhis etmek için kızarmış tavuk tırı gönderenler de onlardır. Hatay'da deprem suçlularını kim koruyup kolluyorsa, Bolu'da vergi borçlarını sıfırlayanlar o işletmenin. Mevzuata uygun olmadığı halde ruhsat verenler, denetlemeyenler onlardır. Susalım istiyorlar, görmezden gelelim istiyorlar, kader diyerek alışalım istiyorlar. Susmayacağız, alışmayacağız. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Hatay'ın faili kimse, Bolu'nun da katili onlardır. Bizler bugün altı Şubat Koordinasyonu olarak burada bir aradayız. Bugün bizlere bu ölüm düzenini dayatanlara karşı ses çıkarmak için omuz omuzayız. Bu ülke halklarına ölümü, açlığı, yoksulluğu, sefaleti reva görenlere, kendi kaderiyle baş başa bırakanlara sesleniyoruz. Bilin ki bu halk kendi kaderini eline almasını bilir. Bu ülke halklarına ölüm kusup sarayında saltanat sürenlere sesleniyoruz. Bilin ki bu halk er ya da geç o sarayı, saltanatı başınıza yıkmayı da bilir. Bugün altı Şubat Koordinasyonları olarak bir kez daha şunu Söylemek istiyoruz. Bizler bu ülkede omuz omuza bir arada yaşamı savunmaya, birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve tüm Hatay halkını da altı Şubat'ta yan yana hem Hatay'ın hem Bolu'nun sorunlarından hesap sormaya davet ediyoruz. Şimdi ortak açıklamamız için Ahmet arkadaşımıza söz vereceğim. Bolu'nun katili!
Hatay'ın faili, Bolu'nun katili. Hatay'ın faili, Bolu'nun katili.
Depreminde yaşanan acı kayıpların tüm sorumluluğu hükümetin omuzlarında olmasına rağmen bu sorumluluğu üstlenmediler. Aynı şekilde üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği Soma faciasında hiçbir sorumlu gene yoktu. Suçlu yine yoktu. Kadınlar sokak ortasında öldürülüyor ama bir sorumlu bulunmuyor. Çocuklar okullarda darp ediliyor, tarikat yurdunda tacize uğruyor, yine sorumluluğu üstlenmeyen yoktu. Ülkemizin dört bir yanında felaketler yaşanıyor, sel oluyor, heyelan oluyor, yangınlar oluyor ama yine sorumluluk alan bir yönetim yok. Erzincan'da vahşi kapitalizme sunulan topraklarımız altın arama faaliyetleriyle siyanüre boğuluyor, doğa katlediliyor, halk zehirleniyor. Bolu'da bir otelde yangın çıkıyor, insanlar can veriyor ama bir kez daha sorumlu biz değiliz deniliyor. Artık yeter. Bu halk bu kadar ucuz değil. Biz ölmek istemiyoruz. Biz çocuklarımız için daha güvenli, kadınlarımız için daha eşit, toprağımız için daha onurlu bir yaşam istiyoruz. Bu katliamlara, bu vurdumduymazlığa karşı sesimizi yükseltmeliyiz. Haklarımızı korumak, geleceğimizi savunmak için örgütlü mücadeleyi büyütmeliyiz. Biz bir araya geldiğimizde, dayanışmayı yükselttiğimizde her şeyin değişeceğini biliyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın halkın gücü.